Hadi beklemeyelim.
Ulan Tunç ölmüş be.
Bu rahmetli de on beş günlük teneke peyniri gibi kokuyor ya. Koku vurdukça beynimi sulandırdı ya. Allah'ım şu işten bir kurtulsaydık hayırlısıyla ya.
Şahin Bey de kolonya olacaktı. Üstüne biraz döküver, havayı kırar.
Doğru söylüyorsun abi.
Biraz da bana versene kardeş. Eyvallah.
Emrullah abi ister misin?
Sağ ol canım, ben almayayım.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum!
Kenara çek!
Allah'ım yanıyorum! Allah'ım! Allah'ım!
Arabayı kenara.
Allah'ım!